Merhaba, ben Halil İbrahim Koyun. Ee, bugün T I A Portal'da SCADA simülasyonunun nasıl yapıldığını göstereceğim. P L C Sim üzerinden. Ee, bunun için T I A Portal'da e, gerekli tüm paketlerin yüklenmiş olması gerekiyor. Ee, Professional'da simülasyon yapmamız gerekiyor. Professional'da simülasyon yapmamız için e, V on altı ve on yedi sürümlerinde rahatlıkla yapılabiliyorken V on beş sürümlerinde e, P L C Sim ile SCADA e, kısmında bir iletişim problemi ortaya çıkıyor. Şimdi e, V on beş nokta bir yüklü bende ve bunun da çözümü bir ek paket bir sürüm yükleyerek bu çözüm, e, sıkıntıyı da gidermiş oluyoruz. Şimdi en baştan nasıl yapıldığını göstereyim. E, ama s-, programımızı yapmadan önce V on beş nokta birin üst sürümünü nasıl yüklememiz gerektiğini göstereyim. Şimdi, e, burada bir link var ama bu linki videonun açıklama kısmında koyacağım. V on beş nokta birde WinCC Professional Time'la, e, nasıl simülasyon yapmamız gerektiğini anlatmam için öncelikle şu, e, buradaki sayfanın en alt kısmına inip Update beş kısmındaki bu dört programı da indirmemiz gerekecek. Bu dört programı indirdikten sonra şu ilk programı açıp içindeki setup kısmını kurmamız gerekiyor. Tabii en temele inmiş olursak da bilgisayarımıza WinCC R T Start uygulamasının kesinlikle var olması gerekiyor. P L C Sim de dahil. Şimdi hemen bir program başlatarak şimdi de başlayalım. Ee, yeni proje oluşturuyorum hemen. Burada benim her zaman kullandığım S yedi bin iki yüz P L C'lerden bin iki yüz on dört C D C D C D C kısmında son sürümü kullanacağım. Buna basıp OK diyorum. Şimdi hemen main bloğumuza girip, e, deneme için basit bir program yazalım. Buraları hızlı bir şekilde yapıyorum.
Burası P L C'mizin e, girişi olsun. Bu da P L C'mizin çıkışı olsun. E, dediğim gibi uygulamamızda herhangi bir gerçek P L C kullanmayacağız. Sadece simülasyonla gerçekleştireceğiz. Şimdi burada e, önemli bir kısım var. Burada SCADA'yı kullanabilmemiz için e, M tagını kullanmamız gerekiyor. M sıfır nokta sıfır diyerek burada SCADA'nın e, girişini kullanacağız. Onların da isimine karışmasını yazabilirim. E, burası P L C Start, P L C çıkışımız. E, burası da SCADA girişimiz diyebilirim. Şimdi gerekli e, programı yazdıktan sonra arkadaşlar, burada P L C bir kısmında e, direkt Start Simulation'da deyip e, P L C Sim'i başlatıp SCADA'sız bir şekilde simülasyonda yapabiliyorduk. E, bu kısımda programı yazdıktan sonra ben genellikle Add New Device diyorum ve P C sistemden, isterseniz buradan P C Station'dan SCADA bilgisi Simatic P C Station'ı Station'ı ekleyebilir ya da direkt Simatic H M I Application'dan WinCC R T Professional'a girip e, buradan direkt SCADA sistemimizi başlat oluşturabiliriz. E, buraya geldikten sonra bizim bağlantı şeklimizi, modülümüzü eklememiz gerekiyor. Bunun için Communication Modules'ten Professional Internet kısmından I E General'ı ekliyorum çift tıkla. Yine buradan e, WinCC'den seçebiliyorum. Dediğim gibi V on beş nokta bir sürümünde e, WinCC R T Professional'da herhangi bir simülasyon gerçekleşmiyor. Bunun için e, gösterdim. Buradan şu programı indirip gerekli update yapmamız gerekiyor V on beş nokta bir özelinde. Şimdi e, ben SCADA bilgisayarımda buraya ekledim. Şimdi buradan sonra yapmamız gereken Network View'e girip Network'ten hem P L C'mi hem e, SCADA sistemimi buradan bağlantı yapmış olmam gerekiyor. Sonra Connections'a gelip bunu tutup yine bu şekilde sürükleyerek bağlantımı gerçekleştirdim. Şimdi bu bağlantıyı yaptıktan sonra H M I Connection bir kısmına basılı tutuyorum. Burada Properties'e giriyorum. Ve burada yapmam gereken çok önemli bir ayar var. Bu Connection kısmından buraya çift tıkladık. Sonra Properties'ten General Unit ve buradan Set Automatically kaldırıp buradan e, P L C'simi seçmem gerekiyor.
Bu ayarı yaptıktan sonra artık e, H M I panelimi, yani e, SCADA'daki ekranımı yapabilirim. Buradan H M I R T bir WinCC R T Professional kısmından Screen ise buradan Add New Screen diyorum. Ve e, yeni bir sayfa oluşturuyorum. Şimdi ben buradan bu sayfayı küçülteceğim. Evet. Bu şekilde ayrı pencere açıp buradan da main bloğumu açıyorum. Burada en kolay şekilde e, ekrana aktarma bu şekilde sürükleyerektir. Direkt buradan e, eklediğim bu programda girişi bu şekilde sürükleyerek SCADA ekranıma e, girişleri ekleyebilirim. Tabi buradan e, farklı şekillerle start stop butonları ya da e, makine, motor gibi farklı şeyler de koyabiliriz ama burada sadece ben simülasyonun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra önce şunu küçülteyim. E, artık simülasyon hazır, her şey hazır şekilde bağlantımı yapabilirim. Öncelikle P L C'mizi üstümüze tıklayıp buradaki Start Simulation'a basıyorum. Buradaki uyarıları OK deyip P L C'simin başlamasını bekliyorum. Burada çıkan seçenekte ikinci seçeneği seçerek Start Search diyorum. Birazdan e, P L C'simi görecek. Evet, gördü. Yükle diyorum. Buradan da gelen sekmeye hiçbir şekilde ayar yapmadan yükle diyorum. Eğer hata verirse mesela buradaki gibi buradan içer, içeriğini değiştirip tekrar yükle ya da e, en son kısımda da finish diyebilirsiniz. Artık e, simülasyonum P L C sim bağlantısı, yani P L C'min sim ile bağlantısı gerçekleştirdi. E, şimdi SCADA, SCADA ekranımda aynı şekilde üstüne tıklayarak buradan da Start Simulation dersem bu sefer de WinCC R T Start başlayacaktır. E, buradaki sıraya dikkat etmemiz gerekiyor. Önce P L C sonra SCADA'yı başlatmamız gerekiyor. Evet, şu anda WinCC R T Start'ın başladı.
Şu an yüklemesini yapıyor. Yükleme yaptıktan sonra ekran gelecek. Ekran geldikten sonra hem e, P L C'mi online aldıktan sonra da buradaki programımı kullanabileceğim SCADA üzerinden. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, SCADA ekranım geldi. Buraya sadece e, SCADA'da kullanacağım tag'i eklemiştim. Basit olması için. Şimdi tekrardan P L C'me gelip burada Go Online diyorum. Hepsi yeşil alındıktan sonra gelip burada Monitoring On diyorum ve P L C'mi başlatmış oluyorum. Ee, şimdi burada bizim beklentimiz buraya bir yazınca e, SCADA girişimizin bir olması ve P L C'den çıkış almamız. Şimdi bir yazıyorum, Enter'a basıyorum ve artık P L C'miz e, SCADA üzerinden kontrol edilebiliyor. Tekrar sıfır yazarak P L C'mi dur çıkışını e, sıfırlayabilirim. Tekrar göstereyim. bir yazıyorum. P L C çıkışım veriyor. sıfır yazıyorum. Ve e, çıkışta geri gidiyor. E, bu şekilde P L C sim üzerinden V on beş nokta bir, V on altı, V on yedi'de e, bağlantıları yapmış oluyoruz. SCADA üzerinden de simülasyonu yapmış oluyoruz bu şekilde. Dediğim gibi burada önemli olan kısım tekrar Device Network'e gelip e, şu Connection ve Network işlemlerini doğru yapmış olmamız gerekiyor. Burada da Professional kullanmamız gerektiğini tekrar söylemiştim. Şimdi kaydetme kısmına gelecek olursak öncelikle e, offline olalım. Offline diyorum. Bu şekilde buna da offline diyeceğim. Evet, o da offline olmuş. Şimdi SCADA projemizi yaptıktan sonra nasıl kaydedebileceğimizi göstereceğim şimdi. Buradan çıkan seçeneklerden Deactive Runtime diyorum ve Runtime'ı kapatıyoruz. O kapanırken aynı zamanda P L C simülasyonumuzu da kapatalım. Evet diyorum buradan da. Eğer bu şekilde can, e, projemizi save dersek Gördüğünüz gibi böyle bir hatayla karşılaşacaksınız. Bu hatayı engellemek için e, buradaki P C System, yani e, Simatic P C Station'ı, yani SCADA'mızı kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için de P C System'e sağ tıklayıp Download to Device deyip Software Only Change basıyorum. Burada bana bir uzantı soruyor. Bu uzantıyı da nereye kaydetmek istiyorsanız onun üzerine basıp OK diyorsunuz. Mesela ben burada masa üstüne yeni bir deneme diye, deneme SCADA diye klasör oluşturdum. Buraya yükle dediğim zaman tekrar P L C yükler gibi, e, bir program yük-, yüklememizi gerçekleştiriyor burada. Buradan yükle diyorum, hiçbir şeye tıklamıyorum. Burası biraz uzun sürebiliyor. Şu an oluşturduğumuz klasöre, e, SCADA sistemimizi kaydediyor. Evet, kaydetti. Tekrardan çıkış yapalım. E, bundan sonra artık projemi save yapabilirim. Gördüğünüz gibi project, e, başarıyla kaydedildi diyor. Aksi takdirde daha deminki hata almış oluruz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa, e, yorum kısmından sorabilirsiniz. E, bu şekilde P L C ve SCADA'mın bilgisayar üzerinden hiçbir P L C, canlı P L C olmadan, e, nasıl simülasyonunu gerçekleştirdiğimizi gösterdik. E, teşekkürler.